Her şey kusursuz görünmek zorunda mı gerçekten? Ben değilim. Çünkü ya eksik olursa, ya yeterince iyi değilse. Bazen sadece oturmak bile cesaret istiyor. Her tuş bir yargı gibi. Küçük seçimler ama büyük sorunlar. Hazırlık hep uzun sürüyor. En zoru başlamak. Yavaş, dikkatli ve tedirgin. Kapatmadan önce duruyorum. Şimdi artık bir şeyler oldu. Bu da bir adım. Dokunduğum her şeyden şüphe duyuyorum. Yine de içiyorum. Kusurlu da olsa içindeyim. Kendimle karşılaşma zamanı. Mükemmel olmak zorunda değil. Mükemmel olmak zorunda değil. Kimse aynı hızda değil. Mükemmel değil. Ama gerçek.